Zalimliği ile dünyayı titreten Moğol ordularına kafa tutan Çobanoğlu Beyliği'nin, bir çağı kapatıp yeni bir çağ açan, Osmanlı Devleti'ni imparatorluk haline getiren Fatih Sultan Mehmet Han'ın anası Hüma Hatun'un, Yavuz Sultan Selim Han gibi bir cihan imparatoruna hocalık yapan Halimi Çelebi'nin, Anadolu'nun üç manevi lideri ve direğinden biri olan Şeyh Şaban Veli Hazretlerinin ve onun gibi binlerce evliyaya mekan olan ve bu sebeple Evliyalar Diyarı ünvanını alan, milli mücadeleye verdiği destek ve şehitleriyle tarihimizdeki mümtaz yerini alan kadim bir Türk şehridir Kastamonu. Bu mübarek beldenin evlatlarına yaklaşık 20 yıldır özel eğitim ve özel öğretim alanında hizmet verdik. Her iki alanda da sektörün öncüsü ve örneği olduk. Bu hizmetleri en güzel mekanlarda verebilmek için içinde bulunduğumuz bina gibi binalar yaptık. Bu güzel beldeye kalıcı eserler kazandırdık. Bu hizmetlerin yanında şahsım olarak mahalli basında haftalık köşe yazıları yazarak değerli basınımıza destek olmaya çalıştım. Bu sayede sizler gibi kıymetli dostlar edindim. İl dışında yapılan Kastamonu günlerine davet edildiğimde bu güzel şehri ve tarihini, manevi havasını anlatmaya çalıştım. Çalışmalarımızda Kastamonu halkımızın, kamu kurumlarımızın ve özellikle de Milli Eğitim Müdürlüğümüz personelinin önemli desteklerini gördük. Gerek şahsım, gerekse kurumlarımın adına hepsine teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca kurumlarımızda çalışıp bizlere mesai arkadaşlığı yapan Değerli arkadaşlarımın her birine ayrı ayrı teşekkür ediyor. Bundan sonraki hayatlarında sağlık ve mutluluk diliyorum. Benim için zor bir karar da olsa bugünden itibaren eğitim ve öğretim kurumlarımızı ehil arkadaşlarımıza devrederek yaşım gereği yoğun çalışma hayatımdan ayrılmayı sağlığım açısından uygun gördüm. Buradaki çalışma hayatımın sonuna gelmiş iken bizlerden desteğini esirgemeyen siz değerli basın mensuplarına, ildeki yöneticilerimize, kamu çalışanlarına, başta okullardaki idareci ve öğretmen arkadaşlarımıza, kıymetli velilerimize, geleceğimizin teminatı olan sevgili öğrencilerimize, değerli dostlarımıza, hülasa bu kadim Türk şehrinde yaşayan herkese sağlık, mutluluk ve huzur diliyor. Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ederim.